Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Merve Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar. Coşkun abi merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.
Günaydın Ali Fuat, iyi yayınlar olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, Gazze'yi konuştuk. Müzakereler nasıl sonuçlanır diye Coşkun Hocam da fikir beyan etti. Sizce 15 Ağustos'ta bir ateşkes kararı çıkar mı ya da İsrail durduracak herhangi bir karar atılır mı ortaya?
Şimdi Merve Hanım, İsrail bu dünkü okul baskınını, bombalaması neden yaptı? Bunun iki açıklaması var. Yani onu durduk yere neden yaptı diye düşündüğümüzde iki açıklamasını olduğunu belirtmek mümkündür. Bir tanesi, İsrail bugüne kadar, yani son bir ayda böyle yoğun bir şekilde bombalama yapmamıştı. Ve bir mevzi savaşı şeklindeydi ama İsrail'in taktik değiştirdiğini söylemiştik. Yani bu süreç içerisinde o da şuydu: Hamas ve Hizbullah'ın lider kadrosunun üzerinde bir lider merkezi nokta operasyonları yaparak alt kademe üzerinde psikolojik harekat kapsamında yıldırma politikasına başladığını belirtmiştik. Bununla ilgili olarak çeşitli suikastler yaptı. Ancak bu suikastlerin alt tabanı yıpratmak istediğini düşünürken burada da başarılı olamadı. Ve tekrar eski stratejisine, eski taktiğine döndü. Bu ikisini, yani hem Gazze'deki halkın üzerine bomba yağdırarak katliama hem de liderler üzerine yine nokta operasyonlarına eş zamanlı devam etme ihtimali oldukça yüksek. Bunu göz ardı etmemek lazım. Birincisi bu. Buradaki bombalamaya tekrar başlamasının sebebi bu. İkincisi, işte 15 Ağustos'ta görüşmelere başlanacak, ateşkes görüşmelerine. Hatırlayınız, daha önce de bununla ilgili gündeme geldi ateşkes görüşmeleri. Biden raporu, işte Biden taslağı, Biden önerisi, Birleşmiş Milletler önerisi şeklinde. Hepsini de İsrail Hamas'ı gerekçe göstererek kabul etmedi ve görüşmeler bir şekilde tıkandı. Yeniden saldırılarına başladı. Şimdi burada işte İsrail Hamas'ı istememesi, görüşmelerde Hamassız bir masanın kurulması istemesi sebebiyle burada taraflara da mesaj veriyor bombalayarak. Yani ben Hamas'ı istemiyorum. Siz bana 15 Ağustos'ta karşıma Hamas'ı çıkarırsanız ben yine burada bombalamalarıma devam ederim. Bu savaşı sürdürürüm mesajından başka bir şey değil bu. Çünkü Hamassız bir masa istiyor. Ama Hamassız masa nasıl başarılı olacak?
Nasıl mümkün olabilir?
Bugün evet, nasıl mümkün olabilir? Mücadeleyi veren, sahada mücadeleyi veren bir Hamas var. Ve bu Hamas'ın da masada olması gerekiyor. Aksi takdirde Batı Şeria'da keyfine keyif katan Mahmut Abbas, ki bakın buna açık net bir şekilde söylemek lazım. İsrail Tahran'da İsmail Haniye'ye suikast üzerine ulaşabiliyor ama Batı Şeria'da elinin altındaki Mahmut Abbas'a sesini çıkarmıyor. Ya da şöyle diyelim, başka bir şekilde açıklayalım. Gazze'yi Filistinler yönetecek demişti. Hangi Filistin'e Gazze'yi yönetecek? Bununla ilgili isim gündeme geldi. Birkaç isim gündeme geldi. Hepsini incelediğimizde Bunların hepsinde İsrail'le bağlantılı olduğunu, geçmişlerinde bir İsrail bağlantısı olduğunu gördük.
Evet.
Dolayısıyla İsrail'in amacı, masada amacı Hamas'sız bir masa kurulması, bununla ilgili gerekli ortamın hazırlanması, bununla ilgili olarak diğer ülkelere bu şekilde baskınlar yaparak, bombalama yaparak, insanları katlederek diğer ülkelere mesaj vermesi. Ateşkes için benim şartlarımı kabul ederseniz ben masaya otururum. Aksi takdirde savaşa devam ederim mesajı vermektedir.
Diyecek.
Bir diğer de dediğim gibi lider merkezi nokta operasyonlarından da istediğini elde edemedi. Kısa süreli de olsa bu ikisini eş zamanlı yürütecektir diye düşünüyorum.
Evet, şimdi tekrar Orta Doğu'ya da dönelim istiyorum Coşkun Hocam. İran, Hizbullah, İsrail, Lübnan. Şimdi bir ateş çemberinden bahsediyoruz bu noktada da. Arkadaşlarımdan da rica edelim yine Orta Doğu haritasını. Bu noktada da Hizbullah öncü mü olacak şeklinde sorular gelmeye başladı. İran'ın misillemesi bekleniyor. İran'ın misillemesini bu kadar bekletmesi de taktiksel şeklinde de yorumlandı. Siz bunun taktiksel olduğunu düşünüyor musunuz öncelikle? İkinci sorum da Hizbullah İran'dan önce mi davranır?
Bu taktiksel diyen kim bilmem ama ben 60 yaş az değil, ciddi bir tecrübe var. Ben böyle bir taktik görmedim hayatımda. Üstelik o taktiği ben 50 yıldır bekliyorum. 50 yıldır ben bununla büyüdüm. İran vurdu vuracak. İsrail ah düşman.
15 Ağustos'u bekliyor olabilir mi İran?
Nedir 15 Ağustos'un maksadı nedir?
Belki bir ateşkes çıkarsa daha müzakereci bir yola gidilir. Belki daha diplomasi ön planda olur.
16'sında konuşacağız gene beraber. Diyeceğiz ki hakikaten hocam gene bir şey çıkmadı. Falcı mısınız siz <laughs> diyeceksin, soracaksın bana. Ben de diyeceğim ki değilim. Sahayı okuyorum.
Tarih tekerrür etti.
Evvelki olaylarla örtüştürüyorum. Diyorum ki buradan bir şey çıkmaz.
Hı hı.
Şimdi bak bunu söylerken Merve tekrar söylüyorum. İsrail'e nasıl baktığımız ortada.
Elbette.
İran, bak İran şu an o benzer görüntüleri askeri hedeflerde İsrail'de göstermiş olsa var ya, ben burada öve öve anlatırım.
Evet.
Derim ki nihayet belasını buldu. Nihayet bir gerek yapıldı. Yok. Şimdi İran'ın hattı nerede? İran'ın hemen yanı başı Irak.
Evet.
Hemen yanı başı Suriye, Haşdi Şabi.
Suriye.
Hop geçiyorsun Lübnan'a. Ne var? Hizbullah. Aşağı iniyorsun Husiler.
Husiler.
Şimdi şu hattı İran destekli gruplar olduğunu 7 düvel biliyor.
Hı hı.
Yani buradaki bütün lojistiği sağlayan, buradaki o süreci yöneten Tahran. Şimdi neyi eksik İran'ın? Kara sınırım yok. Nasıl yapayım? Ya Hizbullah var. Ve ciddi bir güç.
Hı hı.
Yani şu an sahadaki en güçlü yapı Hizbullah.
Evet.
Füzeler, asker ekipmanlar ki Lübnan'da artık yani yarı resmi devlet haline gelmiş bir yapıyı konuşuyoruz.
Evet.
10 aydır ben Nasrallah'ı seyrediyorum.
İlkinde çıktı, topladı bütün şeyi, dünya kamuoyunu. Cihat mı geliyor, herkes birbirine soruyor.
Evet.
Büyük bir çağrım var, anonsunu yapmışındır.
Evet. 7 Ekim'den sonraki ilk açıklaması.
Heh. Açıklamadan sonra herkes birbirine döndü, ne dedi? Ne dedi bu dedi ya?
Evet.
Ne anladınız bu işten? Birbirine sordu, ben de sordum. Ama açıklamadan önce gene falcılık yaptım. Bir şey çıkmaz, rahat olun dedim. Bildik. Şimdi aynı Nasrallah geçtiğimiz gün Emlakçı Abbas diye benim bir benzetmem vardı Mahmut Abbas'a. Aynı emlakçılığı bu sefer emlak uzmanı Nasrallah çıktı. Şurada şu kadar dolarlık yerim var. Burada bu kadar dolarlık yerim var. Şurada şunlar var. Toplam bu. İstersen ben bunu yarım saatte yerle bir ederim. Kardeşim et, elini tutan var. Bak son kale.
Gazze. Ne kadar küçük görünüyor değil mi?
Bak son kale. Ufacık. Bitti an dağıt o yapıyı. Gerek kalmadı artık. Çünkü öyle bir dava kalmadı.
Evet.
Hani dur bakalım daha böyle yapacak işler var falan diyeceğim bir hikaye de kalmadı. Bitiyor.
Yani harekete geçmesi gerekiyordu bu zamana kadar.
Bitiyor. Ha bitiyor. Yani sen 100 binin üstündeki insanı böyle motive etmişsin. Dolayısıyla bugün geliyoruz, yarın geliyoruz. Hele bekleyin. Mesela hiç duymadığım bir laf. Geçtiğimiz gün birisi sordu. Bir tek biz değiliz bu eleştiri yapan. Artık taban, çevre, dünya.
Hı hı.
Ya kardeşim bu nasıl bir tiyatrodur diyor. Alacağız, vereceğiz. Sırf laf. Ne diyor? Sessiz kalıyorsunuz diyorlar. Sessizlik de bir savaş taktiğidir diyor.
Evet.
Ben bu yaşa geldim, böyle bir taktik görmedim. Aynı az önce söylediğin gibi. Şimdi buradaki olayı biz çözemezsek işin altından çıkamayız.
Evet.
Şimdi burada Hizbullah kaynıyor mu? Dipten kaynıyor.
Evet.
Niye? Nasrallah'a kaynıyorlar. Hadi diyorlar, ne zaman harekete geçeceğiz? Füze al, füze ver, füze al, füze ver. İlk bayrak açan Husi. Baktı ki gördü gerçek yüzü. Ben dedi size uğraşamayacağım. Şurayı dar etti bak. Bak şura cehennem. Kime?
Evet.
Emperyal güce.
Evet. Orada çünkü ticari bir hattan bahsediyoruz.
Evet, dünya ticaretini değiştiriyor. Şuradan gidiyor artık. O bir avuç Husi kök söktürüyor. Yine aynı şekilde götürdü başkenti Tel Aviv, vurdu mu vurdu.
Evet. Evet.
Hiç duyduk mu öyle davul çaldığını, görüntüler paylaştığını? İstersek yerle bir ederiz. Yapıyor adam.
Evet.
İsrail de anında karşılık verdi o yaptığına. Savaş böyle olur. Randevulu, evdeysen size geleceğiz. İşte 3-5 füze atacağız.
Şeklinde olmaz.
Olmaz.
Bir gün ansızın olması lazım aslında.
Ha. Ha bravo, bravo. Vallahi çok güzel söyledin. Sayın Erdoğan'ın cümlesini hatırladık. Bir gece ansızın.
Evet.
Budur. Bu iş hep böyle olmuştur.
Şimdi tam bu noktada ben tekrar Ali Fuat Hocam'a da dönmek istiyorum. Aslında tüm dünyada da bir kaotik ortam hakim. Sırbistan'a bağlayacağım aslında buradan. Geçtiğimiz aylarda Vučić'in açıklamaları vardı. İşte Dünya Savaşı'nın geleceğinden bahsetmişti. Kasım ayını işaret etmişti Orban'la birlikte.
Tehdit ediliyorum dedi.
Tehdit ediliyorum da dedi. Bu noktada da şimdi dün yaşananlara değinmek istiyorum. Ben biraz bunları birbiriyle bağlantılı olduğunu belki yorumlarsınız diye de düşündüm açıkçası. Bir lityum madeninden kaynaklanan protestolar çıktı.
Ve Vučić'in açıklamaları da bir darbe olduğu yönündeydi. Sırbistan'da bir darbe mi var, neler oluyor, yoksa protestolardan mı ibaret? Ali Fuat Hocam.
Evet Merve Hanım, şimdi Sırbistan bugün Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'ya yaptırım uygulamayan ülkelerden bir tanesi. Bunu bir kere altını çizmek gerekiyor. Sırbistan uygulamıyor.
Hı hı.
Vučić bu konuda yaptırımlara katılmadı. Bu tabii ki batılı ülkelerin, özellikle Vučić hükümeti nezdinde Sırbistan'da bu batılı ülkelerin büyük bir tepkiye neden oldu.
Hı hı.
Sırbistan aynı Macaristan gibi. Mesela Macaristan Başbakanı da Orta Doğu gezisi yaptı, Çin'e gitti, Rusya'ya gitti ve işte Avrupa Birliği dönem başkanlığı Macaristan'da olmasına rağmen üst düzey toplantılara Avrupa Birliği parlamentosunun üyeleri katılmadı. Yani Macaristan'da yapılacak olan toplantılara katılmama kararı aldı. Böyle bir yaklaşım içerisinde Batı.
Hı hı.
Dolayısıyla Sırbistan'da da bu şekilde 2022'de askıya alınan bu lityum madeni projesi ki bu şirket mesela batılı bir şirket, İngiltere ve Avustralya kökenli Rio Tinto şirketi. Bakın batılı şirket olmasına rağmen yine buradaki yapılan gösterilerde çevresel konular gündeme getirilerek, çevre gündeme getirilerek hükümet üzerine bir baskı oluşturmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Bu bize pek de yabancı gelmedi. Hatırlayınız, bizde de Gezi Parkı olaylarını, o da tamamen evet, o da tamamen çevresel nitelikteydi.
Gezi olayları.
Çevre duyarlılığından kaynaklanmıştı ve bu Türkiye'deki iktidarı düşürmeye yönelik bir projeydi. Aynısını şirketin, yani bu işi yapacak, ruhsat verilecek, lityumu çıkaracak, lityum madeni çıkaracak şirket, batılı şirket olmasına rağmen sırf Sırbistan hükümeti, mevcut hükümet Rusya'ya yaptırım uygulamadı diye hükümeti değiştirmek için yapılan bir toplumsal hareketten başka bir şey değil bu. Bununla ilgili Vučić dün yapmış olduğu açıklamada Rusya'dan bilgi aldıklarını, Rusya'nın kendilerini uyardığını, bir darbe olabileceğini, darbe girişimi olabileceğini ve dikkatli olmaları konusu evet, yani Rusya'da doğruladı.
Rusya'da doğruladı.
Vučić'in yapmış olduğu açıklamada oldukça değerli. Dediğim gibi yani yine işte Ukrayna'ya baktığımızda, Gürcistan'a baktığımızda o geçmiş dönemlerde yapılan devrimler, turuncu devrimler, daha doğrusu şöyle diyelim, renkli devrimler, işte Türkiye'deki Gezi Parkı olayı, bunların hepsi çevresel hassasiyete sahip kişilerin yapmış olduğu basit toplumsal hareketlerin büyütülerek bir mekanizmayla çoğaltılarak bunun bir darbe girişimine, daha büyük bir toplumsal harekete dönüşerek iktidarı düşürme yönelik faaliyet olduğunu ve bilinçli olarak yapıldığı artık biliniyor.
Evet.
Bunun aynısını Sırbistan'da görüyoruz. Yani dediğim gibi şirket batılı bir şirket. Sırbistan hükümeti bunu çalıştıracağız diyor. 2028'den itibaren bununla ilgili faaliyetlerine başlayacak diyor. Ama bir bakıyorsunuz ki Bu faaliyet yapılmasın diye baskı yapan çevreciler var.
Evet.
Neden? Vučić hükümetine karşı bir toplumsal hareketin önünü açıp hükümeti düşürmek için. Yani bu Sırbistan'daki olayı bu şekilde değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet, bakalım ilerleyen günlerde neler yaşanacak. Aslında sanki böyle yavaş yavaş tüm dünyada ufak ufak bu tarz olaylar yaşanacak gibi, yine batıya da sıçrayan bu tarz protestolar ya da darbe girişimleri artık adına ne diyorsak. Çok teşekkür ediyoruz yayına katkılarınız için. Askeri stratejist Coşkun Başbuğ yayın konuğumuzdu. Stüdyoda bizimle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Terör ve güvenlik uzmanı doçent doktor Ali Fuat Gökçe uzaktan bağlantıyla yayınımıza katıldı. Yorumlarınız için, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Devam edeceğiz.